Aman dikkat! Şimdi izleyeceğiniz video hayatınızı kurtarabilir dostlar. Nasıl mı? Canlandırmalı olarak şimdi sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Şu adresi biliyor musunuz acaba?
O tam okuyor.
Şurası, şurası. Bayıldı gitti. Dolandırıcıların, organ mafyalarının, insan kaçakçılarının yeni taktiklerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde defter gibi, kitap gibi bir şey getirip buna bayıltıcı sprey sıkıyorlar. Kendileri de özellikle maskeyle geliyorlar ki herhangi bir şekilde buradaki bayıltıcı spreye maruz kalmasınlar arkadaşlar. Bunu gelip sizin böyle gelip gözünüze gözünüze sokuyorlar ve sizin bunu koklamanızı burnunuzun dibine dibine sokuyorlar ki siz buradaki bayıltıcı ilacı koklayın ve bayılın diye. Ondan sonra ne mi oluyor? Geçmiş olsun. Bunu kokladığınız anda bayılıyorsunuz sevgili dostlar. Sakın ola ki yolda yanınıza gelip burnunuza doğru böyle elindeki bir şeyi sizin burnunuza burnunuza sokmaya çalışan insanlara kesinlikle kesinlikle tahammül etmeyin. Bu da sizler için böyle güzel bir hatırlatmamız olsun. Böyle bir olay sizin başınıza geldi mi? Yorumlarda buluşalım sevgili dostlar.